İşte Anneler Günü de olunca biz bir yılın annesi seçelim dedik. Bizim kendi bünyemizde Akyazı Belediyesi'nin yılın annesi olarak sizi seçmeyi uygun gördük.
Teşekkür ederim.
Onlar da yok hayır çok güzel bir şey yapmışsınız. Bu da bizim firmamızın hediyesi olsun dedi. Yerli ve milli firmamız Aytaş Mobilya'nın sahibi Suphi Bey.
Çok teşekkür ederim.
Zihin açıklığı versin. Güzel yerlere gelin. Hayatta iyi insanlar karşısına çıksın inşallah.
Amin cümlemiz inşallah.
Nasıl
Kısıtlı olunca motorumuz da yıkık dökük ama mecburen ondan götürmek zorunda kaldım.
versiyonun bundan sonraki aylık servis ücretlerini de biz ödeyelim size. Hem daha güvenli gitsin gelsin hem de siz de yorulmayın.
Teşekkür ederim.
Hakikaten bu asil, bu güzel davranışından dolayı ben de Akyazı Belediye Başkanı olarak Akyazı halkı adına size bu çiçeği takdim ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarımız böyle birkaç kere gidip gelirken işte kızı arkasında bu gördüğünüz motosikletle okula götürüp getirdiğini söylediler. Ben de bir izleyin birkaç kere diye söyledim. Arkadaşlarımız birkaç günde böyle izlediler onlardan habersiz, ya kim acaba falan diye. İşte önümüzde de Anneler Günü olunca bir 15-20 gün önce bunu planlamıştık. Ya dedim bu ablamızı Anneler Günü bizim Akyazı kendi bünyemizde ilçe genelinde yılın annesi olarak seçelim, ödüllendirelim diye bir konuşmuştuk. Daha sonra ablaya ulaştık okul yönetiminden. İşte bu gördüğünüz arabayla, araçla diyeyim, Kız Meslek Lisesi var Batakköy mahallemizde. Oraya her gün götürüp getirdiğini öğrendik. Sonra ulaştık gene dediğim gibi okul yönetimi vasıtasıyla. İşte evlerinde ziyaret ettik. Böyle çeşitli hediyeler kendi çapımızda vermek istedik. Gerçekten çok bu onurlu, çok gururlu bir davranış olduğundan dolayı. Aslında yeni araç almayı da düşündük ama çocuğumuzun daha güvenli okula gidip gelebilmesi açısından birinci sınıfa gidiyor. Dördüncü sınıf bitene kadar okul servis ücretini biz karşılayacağız. Çocuğumuz da bu vesileyle okula daha güvenli gidip gelmiş olacak. Annesi de gündelik işlerine bakmış olacak. Yani her gün yağmurda, karda, buzda, soğukta bu araçla kızını okula götürüyor. Okul bitince tekrar alıp evine getiriyor.
Biz de bunu kendi bünyemizde çok güzel bir davranış olduğundan dolayı biz de bunu ödüllendirmek istedik.
13 yıl önce ayrıldım. Kızımı bir başıma büyüttüm. Kızımı servisle yollayamadığım için kendim şu gördüğünüz motorumla götürüp getiriyordum. Belediye başkanımız ilçemizde zaten çok ilgili bir beyefendi biliyorum. Çok yardımsever bir insan, onu da biliyorum. Bana da bunu anneler gününde uygun görmüş. Beni de dikkate almış, beni de fark etmiş. Çok mutluyum. Okulumuz biraz uzak, önceden yakındı. Sonra uzağa yeni okul yapıldı. Kızımı kendim götürmek zorunda kaldım. Yağmur, çamur demeden. Ama başkanımız sağ olsun servis ücretini şey bitene kadar, lise sona kadar karşılayacağını söyledi. Ben de çok memnun oldum. Sıfırdan başladım. Hasta baktım. Yani çocuğum hep yanımdaydı. Çok da düzgün bir evlat yetiştirdim. Gurur duyuyorum. Çocuğumla, kendimle. Hiçbir yere kapısını çalmadım. Yardım istemedim. Hep kendim mücadele ettim. Başardım. Tabii ki hepsi gurur duydu. Hocalarımız, veliler, öğrencilerimiz, yani ne bileyim hepsi anneciğim. Onlar benim kuzucuklarım. Hepsi kuzucuklarım. Ben kızım için yaptığım şeyleri herkes için yaparım. Bütün çocuklar için yapabilirim. Yani benim karakterim de bu. Kızımı şöyle ben önünde siperim diye düşündüm. O fazla soğuk almıyor diye düşündüm. Ve benim montum yoktu. Kızıma duygusal taraflarımı hiç belli etmek, göstermek istemedim. Onun önünde hep ben bir siperdim. O arkadan fazla soğuk aldığını inanmıyorum. Ben onun soğuğunu kestim diye düşünüyordum. Bu şekilde yani.
Eklemek istediğin başka şey var mı abi?
Başarılarının devamını istiyorum.
Zaten annemle aramda çok büyük bir bağ var. Hiç kimsede olmadığı kadar. Herkesin yapabileceği bir şey değil, çok büyük bir şey. Zaten aklıma geldiğinde anneme bir hata yapmamak için ona iyi bir evlat olmaya çalışmaktan bazen böyle çok düşüncelere kapılıyorum gerçekten.